Doğru sosyal medya yönetimiyle işi uzmanına bırakın. Hemen arayın, size özel çözümleri birlikte hazırlayalım.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
İş yerinizi ya da markanızı tanıtmakta zorluk mu çekiyorsunuz? Kampanyalarınızı ve ürünlerinizi hedef kitlenize ulaştırmakta sıkıntı mı yaşıyorsunuz? İşte şimdi durun, doğru yerdesiniz. Marka veya işletmenizin hedef kitlenize odaklı 100.000 kişiye ulaşmasını ister misiniz? 5 gazete, alanında uzman ekibimiz ve doğru sosyal medya yönetimiyle işi uzmanına bırakın. Hemen arayın, size özel çözümleri birlikte hazırlayalım.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız
Evet, bir Gündüz Kuşağı programından daha herkese merhaba. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Orhan Bey ile birlikteyiz. Orhan Ersözlü. Hoş geldiniz Orhan Bey.
Merhabalar Eda Hanım, hoş buldum.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Evet, konuğum oldunuz.
Evet.
Düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Tabii öncelikle Yeni Haber ailesi olarak beni buraya davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyiyim, siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Bizler de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ederim bu arada.
Çok sağ olun.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz Orhan Bey?
Tabii ben kendim Hataylıyım.
Hı hı.
35 yaşındayım. Yaklaşık 2008'den beri Kuşadası'nda ikamet ediyorum. Burada yaşıyorum.
Hı hı.
İş yerim var burada. Ailem burada. Burada erkek kuaförlüğü işletmesi yapıyorum.
Hı hı.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar.
Ne zaman başladınız bu işi yapmaya?
96 senesinden beri bu meslekteyim aktif olarak.
Hı hı.
Bir röportaj gerçekleştirmiştik sizinle, hatırlıyorsanız.
Evet, doğrudur.
İşte ucuz berber diye bir gündem olmuştunuz.
Evet.
O günden bugüne değişen bir şey var mı?
Yo, yine fiyatlarımız çok uygun.
Hı hı.
Tabii ki halk da bizi tercih ediyor bu sebepten dolayı.
Hı hı.
Ama sadece fiyatlarımız ucuz değil. Biliyorsunuz daha önce de ben bunu söylemiştim. Bizim bir sistemimiz var. Biz hem temiziz hem de çok güzel tıraşlar yapıyoruz.
Hı hı.
Ekibim çok iyi ustalar ve yani hani iş yerimizde sürekli pırıl pırıl. Ekip olarak yani bir sistemimiz var ve fiyatlar da uygun olduğu için insanlar tabii bizi tercih ediyor. Çünkü adam niye gidip aynı tıraşın daha pahalıya tıraş olsun ki? Sonuçta hani bizim tıraşlarımız da çok güzel.
Hı hı.
Karşı tarafın tıraşı da çok güzel. Adam bakıyor bizim orası çok temiz, titiz, tıraş da güzel. Bir de biz esnafız ya, iyi bir esnafız adamlar. Yani tabii ki doğal olarak bütçesini düşünüyor yani insanlar.
Sizi diğerlerinden ayıran bir faktör mü bu?
Bence evet.
Hı hı. Peki bu mesleği bize anlatır mısınız? Yani neler yapıyorsunuz?
Tabii anlatayım şimdi ama şöyle bir şey var. Sosyal medya şu anda hani çok ön planda olduğu için bizim kuaförlük sektörü çok ilerledi.
Hı hı.
Sosyal medyada çok fenomen hale geldi bu kuaförlük, erkek berberliği, güzellik merkezleri falan. Şimdi tabii insanlar orada görüyorlar, farklı tıraşlar görüyorlar. İşte yeni çıkan tıraşlar, yeni modeller, işte yeni saç kesimleri, işte renklendirmeler, permalar, gri saçlar, bunların hepsini orada görüyorlar ve gelip bizden istiyorlar.
Hı hı.
Tabii doğal olarak şimdi biz de bu şekilde sosyal medyanın da sayesiyle biz de çok form kazandık ve yani fenomen hale geldi bu sektör yani bizim sektörümüz.
Hı hı.
Bence çok iyi.
Güzel diyorsunuz.
Evet.
Sizin sosyal medyada aktifliğiniz var mı peki?
Var tabii ki aktifliğim var ama benim daha çok kendi aktifliğim haricinde ben sosyal medya danışmanlarıyla çalışıyorum.
Hı hı.
Onlar işletme hesabımı onlar yönetiyorlar.
Anladım. Peki bize projelerinizden bahseder misiniz? Yani önümüzde neler yapıyorsunuz, neler planlıyorsunuz? Var mı bekleyen bir projeniz?
Var tabii ki. Zaten şimdi ikinci şubemizi de açıyoruz.
Hı hı.
Kuşadası'nın halkı tabii daha iyi biliyor. Ege bölgesinde komple kurumsal firma olarak ilerliyoruz, yayılıyoruz Ege'nin her yerine. Ama şimdi ikinci şubemizi de Denizbank'ın hemen yan tarafında bir iş yeri daha kiraladık.
Hı hı.
Orayı tuttuk şu an tadilatta. Orası bizim ikinci şubemiz olacak. Tabii Aydın, Didim, Nazilli, Denizli, Alaçatı vesaire.
Bayağı bir açılacağım diyorsunuz.
Tabii Ege bölgesinin her yerindeyiz Eda Hanım.
Yani göreceksiniz zaten, evet.
Böyle devam. Güzel. Umarım istediğiniz gibi olur.
Sağ olun.
Bu mesleğin zorluklarından biraz bahseder misiniz?
Yani zorluk derken biraz daha şey açalım, nasıl bir zorluk?
Yani yaşadığınız zorluk, ilerlediğiniz bir süreç var sonuçta.
Tabii tabii tabii. Bizim mesleğin geçmişteki en büyük problemini önce söyleyeyim size.
Hı hı.
Ben ilk mesleğe başladığımda berberliğin en büyük problemi makine ve makasların şimdiki gibi profesyonel olmayışı ve teknolojinin bu kadar ilerlememiş olması berberlerin en büyük sorunuydu.
Hı hı.
Ama şimdiki en büyük sorunumuz ise personel sorunu. Yani iyi bir ekip kurmak şu anda çok zor hale geldi diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü sanatkar çok insan kitlesi azaldı. Sanatkar diyebileceğimiz. O yüzden tabii ki berber bulmak çok zor oldu. Bizim de şu an en büyük sıkıntımız bu.
Bir de şu an çıkan haberlerden dolayı söylüyorum. Çırak bulmakta da zorlandıklarını söylediler. Özellikle bu berberler açısından. Hani bu sorunu yaşıyor musunuz siz de?
Tabii bu sadece berberlerin sorunu değil Eda Hanım. Şimdi çırak bütün meslek dallarının bence sorunu.
Hı hı.
Çünkü neden? Aileler hep kendi çocuklarının okuyup bir yerlere gelmesini istiyorlar. Tabii ben de bunu destekliyorum. Sonuçta benim de bir kızım var.
Hı hı.
İsterim ki okusun. Ama şimdi şöyle, hani okumayacak çocuk da kendini belli ediyor.
Evet.
Onu da yani hani zorlayıp da bu çocuğun sonra ileride hem okumayıp hem meslek sahibi olamadan hayatını işte sürdürebilmesi de çok iyi, doğru bir hareket değil bence.
Hı hı.
Yani eğer okumayacaksa bence bir meslek sahibi olabilir. Çünkü meslek deyip geçmeyin. Bugün meslek dallarının kazandığı yani maaş ve kendi işletmesi ise kazandığı para öyle küçümsenecek bir para değil.
Peki neden bir azalma söz konusu şu an?
Azalır işte, dediğim gibi yani biraz da aile baskısı var. Hani herkes çocuğunu okuyup hani doktor, mühendis, işte avukat olma görmek istiyor o şekilde.
Hı hı.
Ama yani tabii herkes olamıyor.
Maalesef.
Evet, bence yani hani meslek dallarını da tercih etmek doğru bir hareket bence.
Hı hı. Peki bu mesleğin en sevdiğiniz yanları neler? Hep kötülerden bahsetmeyelim. Biraz da böyle iyilerden bahsedelim.
Öncelikle saç kesmek çok eğlenceli.
Hı hı.
Ben onu diyebilirim.
Ya bir sanat yapıyorsunuz değil mi burada?
Evet evet, bir de yani çok aile ortamı oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlık seviyesi iki katına çıkıyor. Zaten dediğim gibi sosyal medyada şu anda çok fenomen. Bununla ilgili çok video görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Yani inanılmaz şeyler var, videolar var. Hem komik hem çok eğlenceli hem de aile ortamı ve şey hani Aslında saf temiz bir meslek. İnsanlar saç kestirirken çok mutlu oluyor. Biz de saç keserken çok mutlu oluyoruz. Orada başka hiçbir şey düşünemiyorsun. Çünkü bir adaptasyon var ve kendinizi kaybediyorsunuz. Çok da zevkli. Benim meslekteki en sevdiğim şey mesela saç kesmekti. Ama tabii şimdi artık işletmeci pozisyonuna girdim. Ben yanımda çalışan çocuklarla arkadaş gibiyim. Beraber yiyoruz, beraber içiyoruz, pikniğe gidiyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz, beraber çalışıyoruz, disiplini beraber sağlıyoruz. Parayı beraber kazanıyoruz. Bence hani sürekli bir aile ortamı var. Benim en sevdiğim yönü de bu yani.
Çok iyi. Yani bu şekilde de sizin için de hem verimli oluyor.
Tabii ki.
Hı hı. Çalışanlarınız açısından da.
Tabii ki.
Bir sezon geçirdik biliyorsunuz.
Evet.
Kuşadası turizmin başkenti sayılıyor.
Hı hı.
Yani bu sezonu değerlendirirseniz nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl geçti sezon?
Ya sezon şöyle ya benim açımdan bu sezon tabii ki benim açımdan kötü geçti. İş olarak söylemiyorum. Hani benim biliyorsunuz ailevi vefatlar oldu.
Hı hı. Başınız sağ olsun.
Ondan dolayı hani benim sezonum iyi geçmedi. Psikolojik olarak da ve manevi olarak geçmedi. Ama tabii insanların insanlardan duyduğum kadarıyla sezon çok kötü değildi. Bence iyi yani.
Hı hı. Hala devam eden bir sezon var mı?
Yok artık tabii belli okullar açıldı.
Hı hı.
Kuşadası'nda da zaten hani yaşayan belli bir kitle var. O kitlenin haricinde şu anda hani turizmin çok daha aktif olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bir azalma var.
Hı hı.
Ama ben mesela geçen taksici arkadaşlarla da muhabbet ettik falan. Yani onlar da mesela sezonun iyi geçtiğini söylediler ama ben işte sezonda burada olmadığım için biliyorsunuz sezonu kaçırdım.
Ama zaten sizin için bir sezona gerek yok. Hani sürekli ofis şeyde gördüm, dükkanda gördüm bir sirkülasyon var zaten.
Evet.
Yani bayağı giren çıkan kalabalıksınız, yoğunsunuz.
Evet, biz sürekli yaz kış yoğunuz.
Hı hı.
Yani doğru diyorsunuz.
Gördük.
Aslında bizim için çok da hani sezon diyebileceğim bizde sezon 12 ay. Çünkü sürekli biz hep full çekiyor mekanlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Çok şükür Allah'a. Böyle ya iyi yani.
Güzel.
Bence Kuşadası güzel yani.
<laughs> Seviyorsunuz.
Seviyorum ben yani.
<laughs> Güzel. Peki gençlere buradan bu işi yapmak isteyenlere bir tavsiye verir misiniz? Ya da ne verirsiniz, ne önerirsiniz?
Şimdi tavsiye demeyelim de şöyle örnek olabiliriz eğer olabilirsek de yani bize ne mutlu.
Hı hı.
Şimdi çocuklar, gençler yani bence kendilerine güvensinler yani kendilerini köreltmesinler.
Hı hı.
Şimdi ben bugün hani tamam bir erkek berberiyim. Dışarıdan erkek berberi ya ne olabilir ki yani işte saç kesiyor bildiğiniz berber gözüyle bakılıyor ama artık hiçbir meslek dalı o şekilde ilerlemiyor.
Hı hı.
Şu anda tüm meslek dalları bence çok form yakaladı ve çok da güzel para kazanıyorlar.
Hı hı.
Gayet de zaten meslek sahibi olan insanların kötü alışkanlıkları da daha az oluyor. Çünkü meslek onlara bazı şeylere izin vermiyor, uzak tutuyor. Şimdi çocuklar eğer okuyacaklarsa gençler tabii ki okusunlar, ilk tercihleri olsun. Ama eğer okumayacaklarsa bence meslek sahibi olabilirler.
Benim görüşüm bu.
Öneriyorsunuz yani.
Ben kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
Ben kendi kızım da aynı şekilde bence eğer yani okumak istemezse bir meslek sahibi olursa ben çok mutlu olurum.
Peki bu aşamalardan bahseder misiniz? Yani bir berber olmak için hangi aşamalardan geçilmesi gerekiyor?
Ya çırak olarak işte başlanıyor ama tabii ki eğitimini alması gerekiyor. Mesela ben Çıraklık Eğitim Merkezi'ne, tabii buradan müdürümüze de selamlar, öğretmenlerimize. Çıraklık Eğitim Merkezi'ne gittim. Belgelerimi tamamladım. Ondan sonra güzellik uzmanlığı belgemi de aldım. Sağ olsunlar işte dediğim gibi müdürüm, öğretmenlerim çok yardımcı oldular. Gerekli olan bütün belgeleri alıyorsunuz. Hani bunun için bir eğitim de görüyorsunuz orada. Ondan sonra uluslararası bir belge alıyorsunuz. Hani yurt dışına bile yarın gittiğinizde, bir Avrupa şehrine gittiğinizde orada da iş yeri açma imkanınız oluyor. Bence müthiş bir şey.
Peki eğer bu mesleği icra etmeseydiniz kendinizi başka nerede görürdünüz?
Ben zaten eski futbolcuyum.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Yani benim futbol geçmişim var.
Hı hı.
Herhalde ben futbolcu olurdum.
Peki son bir sorum olacak.
Tabii ki efendim.
Müşterilerinizden beklentileriniz ne yönde? Yani gelen çağrılar ne yönde? Bundan bahsedelim.
Evet, size doğru mu söyleyeyim bunu yoksa direkt buradan kameraya mı işte?
Hiç fark etmez. Nasıl istiyorsanız.
<laughs> Evet, değerli müşterilerim, sizden öncelikle ricam şu sıra konusunda biraz daha mütevazi olursanız çok mutlu olurum. Çünkü çok kalabalığız ve yoğunuz. Sizden ricam budur. Yani ben çok sevdiğim için şimdi müşterilerimi, işimi sağ olsunlar.
Hı hı.
Bizim müşterilerimiz bizi yormuyor.
Hı hı.
Yani çok anlayışlılar, ben çok memnunum. Bir de biz müşterimizi zaten hani biraz da seçiyoruz. Hani çok yapamıyoruz insan ayrımına girmesin diye. Ama müşteri kitlemizin %95'i bence müthiş insanlar.
Neye göre seçiyorsunuz?
Şöyle mesela biz alkollü iş yerine müşteri almıyoruz.
Hı hı.
Eğer işte ne bileyim hani eğer bize sorun çıkartacak bir müşteri ise biz onun müdahalesini hemen yapıyoruz. Beni arıyor çocuklar. Ben hemen geliyorum, kibar bir şekilde ilgileniyorum kendisiyle.
Hı hı.
Yani oluyor. Şimdi oluyor. Hani kıl müşteri diye tabir ettiğimiz bir müşteri kitlesi vardı.
İlla ki. Hı hı.
Bizim berberlikte o çoktur.
Hı.
Ya bunu zaten herkes bilir.
Evet.
İşte bizim öyle 3 tane 5 tane öyle müşterilerimiz oluyor. Onlara da biz kibar bir şekilde müdahale ediyoruz. Diğer müşteriler de rahatsız olmasın diye.
Hı hı.
Mesela geliyor insanlar diyor ki işte ben şu müziği açar mısın, bunu dinlemek istiyorum tıraş olurken. Ama diğer arkadaşlar dinlemek istemiyorlar. Bizim de ufak tefek böyle zorluklarımız oluyor.
O süreçte ne yapıyorsunuz? Ortak bir noktayı buluyorsunuz.
Kibar bir şekilde ben espriye alıyorum hemen olayı.
Hı hı.
Çoğu olayı çözüyoruz yani.
<laughs> Şahane.
Espriyle. Espri her şeyi çözüyor.
Şahane.
Evet.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak şöyle, Ben yaklaşık dediğim gibi 2008'den beri Kuşadası'ndayım. Ben burayı çok seviyorum. Artık burası benim yuvam oldu. Kendim Hataylıyım. Zaten deprem de oldu Hatay'da. Bizim yani evlerimiz falan da yıkıldı. Şu anda zaten orada uzun süredir yaşamadığım için artık buraya bir alışkanlığım da var. Burada hayatımdan mutluyum. İşimden mutluyum. Büyüyoruz ekip olarak. Yatırımcılarımız var. Mesela benim Özcan Bey yatırımcım, Özcan Akdemir. Sağ olsun, buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kendisi de burada zaten benimle birlikte geldi. Beni bırakmıyor. Sürekli destekçim, arkamda. Baba oğul gibiyiz, abi kardeş gibiyiz. Mutluyum. Ben burada çok keyifliyim. Ailem burada yaşıyor. Hem Kuşadası'nı seviyoruz hem de sizleri de çok seviyoruz.
Sağ olun.
Yani diyeceklerim bu kadar. Beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun Eda Hanım.
Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.